Selamlar küçük hayalperestler. Bugün tatlı uyuyan dinozorların büyüleyici diyarında tarih öncesi bir maceraya atılalım. Gökyüzünün parıldayan yıldızlarla dolu olduğu ve kadim çayırların ay ışığı altında yaprakların hafif hışırtısıyla yankılandığı bir dünya hayal edin. Bu büyülü akşamda güneş batarken altı sevimli dinozor dostumuz güne veda etmeye ve gecenin dinginliğini karşılamaya hazırlanıyor. Her dinonun dinlenmek, hayal kurmak ve dünyaya tatlı bir iyi geceler fısıldamak için rahat bir yer bulduğu yemyeşil tarih öncesi manzaralardaki bu yolculukta bize katılın. Günü yemyeşil yeşilliklerde otlayarak geçiren uzun boyunlu dostumuz Dino ile tanışın. Şimdi yıldızların aydınlattığı gökyüzünün altında sığınabileceği sakin bir yer buluyor. Antik dünyaya huzurlu bir iyi geceler dilerken uzun kuyruğu hafifçe sallanıyor. Dino'nun gecenin büyüsüyle çevrelenmiş halde kıvrıldığı sakin sahneyi hayal edin. İyi geceler minik dinozor. İyi geceler. Dinozorların kudretli kralı T-Rex, yoğun Jurassic ormanından kükreyerek geliyor. Keşifle geçen bir günün ardından Rex, yerleşmek için sessiz bir açık alan buluyor. Güçlü kükremelerinin yerini, kadim diyara nazik bir iyi geceler mırıldanırken yumuşak, memnun bir iç çekiş alıyor. Gecenin gölgeleriyle kucaklanan huzurlu açıklığı gözünüzde canlandırın. İyi geceler minik dinozor. İyi geceler. Üç ikonik boynuzu ve şakacı ruhuyla Dino Triki'yi unutmayın. Şimdi mehtaplı çayırda uzanacak rahat bir alan buluyor, fırfırlı kafası kır çiçekleriyle süslenmiş ve tarih öncesi dünyanın harikalarına usulca iyi geceler diyor. Şimdi gece çiçeklerinin kokusuyla dolu çayırları hayal edin.
İyi geceler minik dinozor. İyi geceler. Gecenin kanatlı yoldaşımız minik Ptera, kadim ağaçların yükseklerinden zarafetle süzülüyor. Yıldızlar yukarıda parıldarken Ptera sağlam bir dalın üzerine konuyor, kanatlarını katlayarak gece gökyüzüne tatlı bir iyi geceler diliyor. Şimdi yıldızlı arka planda görkemli silüeti hayal edin. İyi geceler minik dinozor. İyi geceler. Zarif arka plakalarla ve çivili bir kuyrukla süslenmiş minik Dino Stego ile tanışın çocuklar. Eğrelti otlarıyla kaplı manzaralarda gezinerek geçen bir günün ardından Stego, nehir kenarında dinlenmek için huzurlu bir yer buluyor ve akan sulara ve ay ışığının aydınlattığı yansımalara yumuşak bir şekilde iyi geceler diyor. Şimdi parıldayan ay ışığını yansıtan sakin nehir kıyısını hayal edin. İyi geceler minik dinozor. İyi geceler. Son fakat bir o kadar da önemlisi, hızlı dostumuz minik dinozor Veloci, hızlı hareketleri ve keskin zekasıyla tanınır. Şimdi serin gece esintisinde Veloci kayalık bir girintide rahat bir yuva buluyor. Antik dünyaya sakin bir iyi geceler dilerken keskin gözleri kapanıyor. Şimdi göksel kubbenin altında yer alan bir kayalık oyuğu hayal edin. İyi geceler minik dinozor. İyi geceler.
Her bir minik dinozor dostumuz teker teker tatlı uykularına dalıyor. Ay ışığı tarih öncesi manzaraları yıkarken, sen, sevgili minik maceracı, her dino dostumuza huzurlu bir gece dilemek için bize katılarak keyifli bir arkadaş oldunuz. Şimdi gözlerinizi kapatma, kadim zamanların büyüsünü hissetme ve minik dinozor maceralarının hayallerinin sizi tatlı bir uyku dünyasına taşımasına izin verin. Hayalleriniz Mezozoik çağın büyüsüyle dolsun. İyi geceler minik dinozorlar. Sana da iyi geceler minik dostumuz. Tatlı rüyalar.